Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle Roblox'ta ama pardon Minecraft'ta bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle Minecraft'ta köylü ve villager'ın arasında tam kaldım. Nedense şu bizim köye sürekli baskın atıyorlar, evet. Bizim köyün de baskınları meşhurdur. Ha, gelirseniz baskın yersiniz. Her 12 saatte bir baskın yiyoruz. Nerede lan bu şey? Kime göre neye göre? Bunlar kime ok atıyor ben de anlamadım değilim. Bulursam vuracağım ama. Ha, burada. Tamam, buldum. Köyü koruyun ha. Buradan çok düşüyorlar diye her zaman şey yapmışsın. Demir golem düşmüş hatta. Tüh, kaldırıp çıkartmak lazım da onu daha sonra yaparız. Bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir heykel yapmaya çalışacağız. Buraya da su kalede bir şeyler deniyordum. Oradan da askerler sızınca ben de korumaya aldım. Buraya bir dershane falan yapmak lazım. İyi eğitim alsın gemiciler. Bu espriyi not alın, yaparsınız arkadaşlarınıza. Neyse. Ben oyunun baklarını bozmaya devam ediyorum. Size bu sırada abone olmayı like atmayı unutmayın. Bugünkü konumuza gelecek olursak, bugün bir yerde galiba TikTok ya da Pinterest'te bir yerde gördüm. Bir tane heykel yaptım. Çok hoşuma gitti. Heykeli azıcık rengini değiştirerek o heykeli yapmaya çalışacağım. Çünkü benim gördüğüm heykelde farklı bir yapıyoruz. Bugün sizlerle birlikte tilki heykeli yapacağım. O kadar uğraştım. Tilki aldım. Tilki aldım. Hatta bunun da videosu var. Hatta bunun videosunu göstereyim. Bakın izleyin. Gel lan buraya, kaçma. Kaçma bak, kaçma kaçma. Buldum seni. Buldum bak, buldum buldum, kaçma. Kaçma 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 bak, kaçma kaçma bak. Kaçma bak, kaçma. Kaçma yav. Bu. Bu. Kaçma. Kaçma bak, kaçma kaçma. Gel lan buraya. Aa, geliyor. Adam geliyor. İndim geliyor. Kaç ulan kaç, vazgeçtim. Kaç kaç kaç. Sen kimsin de bana vuruyorsun ha? Git lan. Allah Allah. Seni gel lan buraya. Kaçma. Gördüğünüz gibi tilki benim çok sevme canıma kastetti. O yüzden bu tilkiyi yakalamak çok zor oldu. Bak. Ama korkmasın tilkicağız. İşte bunların iplerini soyuyorduk değil mi ben böyle? Makas bulmak lazım. Ha. Yiyorum sana yine de. Bırakayım da bari şuradan kesmesi kolay olsun, makas alayım. Makas ha. Tam üstü üstü oyna.
Senin heykelini yapacağız. Ama yatar vaziyette bir heykelini yapmak istiyorum. Bu yüzden renklerini belirleyelim. Turuncu yapmayacağım. Onu kesin emin, emin ol. Tamam mı? Senin rengine saygısızlık olur. Hıyaret olur. Bu yüzden renklerimi seçtim. Beyaz, açık mavi, siyah. Tabii siyah maviyi değiştirebilirim. Çünkü mavi bu oyunda birazcık sevmediğim renk değil aslında. Da Minecraft'taki renkleri sevmiyorum ya. Modlarla güzel olsa yine de iyi olacak. Kurbağayı vurmayın bak ha. <laughs> Vallahi. Ondan sonra kurbağaları vuruyor. Gel şimdi benim kurbağalarım niye öldü diyorum ben de. Bunlar da sete koyma. Ya her saniye başı da şey alınmaz ya. Vurun. Kafasını gözünü kırın. Sizi aldığım gün düşünmek lazımdı ya. Askerleri koysam daha çok iş yapar. Asker para yatırım yapacağım. Size yapmayacağım. Baksana. He tamam vuruyormuş. Hayır. Vurmuyor gibi geldi de neyse. Heykeli nereye yapsam? Şöyle bir bakayım. Heykel şuraya yapmak istiyorum. Tabii köyün içine birazcık ev tarzı bir şeyler yaparım. Köylü heykeller falan yaparım da. Şuraya tarzı bir heykel yapmak istiyorum. İstediğiniz yapılar falan varsa veyahut da abi bir tane ev yapısı falan yapabilirim. Yani o yüzden bir şey demiyorum. Buraya ev falan yaparım. Şuraya yapmak istiyorum. Göçük var burada, o yüzden yapamam burada. <laughs> Mimar göçük var burada, yapamam. Abi yaparsın. Göçük aslında Minecraft'ta normal şartlarda yaparsın da neyse. Merak etmeyin arkadaşlar, karşı adayı ele geçireceğiz. Burayı geliştireceğiz, sığmayacağız biliyorum ve bu karşıdaki adaları da ele geçireceğiz. Karşıdaki dağlar bizim dağlar, karşıdaki dağlar bizim dağlar, jandarma jandarma. Barış Manço şarkısı ne? Barış Manço şarkısı mı? Mandalina, Pezzarina, Cappuccino, Ases, Cappuccino. Ben iyice kafayı yedim arkadaşlar. Su toprakları kırarak başlayalım. Buraya heykel, bir de buraya yapmasam ki. Biliyorum arkadaşlar, videonun bir saati bu şeyi seçmek de oluyor da. Büyük bir şey yapmayalım gerçi de. Yatan bir vaziyette yapacağım. Bence ben şuraya yapayım zaten. Üst kata yapayım çünkü oraya fazla ev yapmayacağım. Hem tilki şuradan da yukarıya uyur bir bakar. O zaman blokları hiç kırmadan bir başlayayım. Belki mavi baton yerine farklı bir şey alırım.
Of, şurayı doldurmak lazımmış. Ben bir doldurup bari dedim ki Emre yapayım. Gözlerine de gomurdan yapayım. Beyaz şeyine de bari bundan yapayım ya da düz tuğla. Artık hangisi hoşuna giderse. Şimdi arkadaşlar tilkinin uyuması lazım bir beklemek için de. Onun için gerek yok arkadaşlar, merak etmeyin de. Yahu çatışma çıktı lan o şu arı köyde. Köy nüfusu artınca köy hemen köye ele geçirmeye çalışıyorlar, yazık ya. Ben bunun başkanın falanını da oynadım. Şey yapasıya kadar bari. Aha oturdu. Aa oturdu. Oturdu. İçeride köpek bebek yoktur. Kurt mut yoktur. Dalmasın ki ne de daha. Kardeşçe oynayın ha. Hatta aranıza tavuk koyayım. Birlikte oynarsınız. Al buraya bak, tavuk koydum, oynarsın. Ağzında bir şey var ya, saldırmaz diye umut ediyorum. Hayır, ağzındaki şey bile hemen saldırdı ya. Sen yat. Uyu. Uyu. Otur da. Aynen oturdu. Bir yüzüne bakabilir miyim, yüz hattına? Ben bir yüz hattına bakacağım. Dur. Ha. Tamam. Altı beyaz bloklardan, tamam. Kaç blok acaba? Çok mühim bir güzel bir soru. Kanka bir bakayım dur. Hazır kaçamıyorum game. Dur oturdu tamam. Allah aşkına bekle. Allah aşkına lütfen. Lütfen, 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 lütfen. 2, 3, 4, 5. Tamam. Şuraya doğru biz az önce biraz yamacı girdi. Görmedim zannetmeyin. Eğer ses kesilmezse sese devam edeceğim. Galiba bu yer yetmeyecek. Onu biliyorum, o yüzden çimen alayım hemen. Kırarım veyahut da alırım bilmem. Kırarım veyahut da alırım, bu sizin hiç alakadar etmez. Nı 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 nı. Hay benim sesime o. İşte 1 2. Bence bundan yapayım ya. Pürüzsüzden. Çünkü bu birazcık mermere bu birazcık fayansa da benziyor hafif. Blok, yine blok getirdim lan. Hafif. Geri bol. Gözleri nasıldı? Uyuyan yapacağımdan dolayı bir şey değişmeyecek yani arkadaşlar. Gözleri kapalı da olsa olur. Bak. Bak ha. Azıcık ileri doğru gidiyormuş. Yani kaç blok gidiyor yandan bakmam lazım. Bir iki dakika beklesin. 3 blok. 3 blok gidiyormuş ileriye doğru. Ama dur. Şunları koyayım.
1, 2, 3 yetmeyecek. Evet aynen de. Kuyruklarını kapatarak yatıyordu bunlar değil mi? Yatmıyor ki ama. Ben yatmadığı bir şey ne yapayım? O zaman dur önce yüz hatlarını yapıyorum. Beyaz tamam altı. Ulan ben kolay diye seni seçtim lan. Bakayım. Bayağı bir çıkıyor. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 1, 2, 3, 4 galiba ya. 4, 5, 1. Ben şunu sayıp geleyim artık. 6, totalde 7 tane. 7 tane yüzünü yapıyorum. İnşallah geniz olmaz. Geniz olmaz evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Abi ben bunu yaptım böyle değildi falan diyenler varsa Holdim'den hadi gelsin bakalım. Vallahi sayması zor arkadaşlar. Iranıyor ya bir de evcil olmuyor, oturmuyor falan. Normalde şey yapacaktım. Ay dur yanlış şey koydum. 7 galiba 3 blok koyuyor. Oy. Önümden ok geçti. 3 blok koyuyorlardı en son bakayım. 1 2 3 1 2 bir çizgi daha 3 tamam. 3 blok koyuyorlar işte. Tamam işte. Şunu kırarsam. Tamam işte. Uy. Hayır uyanık bir şeyin uyurken yapmak çok zor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size baştan. Azıcık yukarıda olsa daha iyi olurdu bence. Şu mesafe iyi olur. Çünkü kuyruk. Bence var ya yüzünü tamamen kıracağız. Kuyruğuna uygun bir şekilde yapacağız. Daha hayırlısı bakalım. Ben bunu normalde sabahleyin çekmeyecektim. Dün çekecektim yani pazartesi günü. İsmail çektiğiyle salı günü izleyeceksiniz. Şöyle bir şey. Normalde ben bunu pazartesi günü çekecektim. İşte durum oldu. Bir yere gitmek lazımdı. Gittik. Yani bu yüzden birazcık daha şey yapsaydım keşke.
Hani ne bileyim. Şöyle oldu böyle oldu. Zaten bunu gördüğümde bayağı bir şey oldu. Aslında normalde farklı bir video yapacaktım da o video uzun sürünce dedim dursun dursun bunu yapayım. Hazır aklımdayken bir heykel yapma fikri. Onu yapayım. Geleyim dedim. Yüksek bir ihtimalle. O diyeceksiniz abi niye mod kullanmıyorsun falan fistan. Mobilde o modun şeyini bulamadım. Bulsam da zaten komutlarını yazamayacağıma göre. Ha çünkü chat aç falan çok uzun olacak, zor olacak. Bayağı bir gidiyor. Koyunu vurmuşlar. Tilki koyun yemiyorsa, bağlıysa abo. Cemal abi <laughs> koyunu vurmuşlar lan. Yazık la. Yazık ama koyuna ya. Tamam bunun için bir mezar yapalım. <laughs> Koyunu vurmuşlar, benim hiç haberim yok. Bir daha bakacağım dur. Şöyle. 2, 3. Bir uyusa ah bir uyusa. İşte uyuduğunu gördüğüm zaman şey yapacağım. Şöyle kıvrılıyordu galiba ya. Ben bir kafa yapayım. Hızlı su kafa yapıp geleyim. Evet arkadaşlar böyle bir şey oldu. 6 blok düşürdüm çünkü 6 blokmuş saydım. Ona galiba videoda garajı var. Ve evet. Neyse. Biz devam edelim. Akşam oldu diye şey yap. Kulaklarını nasıl... Dur lan şunu öldürürüm. Olay bile şu. Tamam. Oh. Senin kulakların siyah var. Tamam kömürden yapacağız onu. O kenarları beyaz, ortası siyah. Ortayı ben çok güzel bir renkte yapacağım. Orada 3 blok şey vardı galiba. Geriden doğru muydu? Tamam 1 2 3 1 2. Hay yo siyahtan yapacağız. Pardon. Pardon. Dur. Şöyle. Su olur bak. Tamam Türkiye. Bunun burnunu yapsam S benzeyecek. Türk yapımı S benzeyecek. <laughs> Söyleyemedim de adını. Ha.
Yağmacılar kavga ediyor arkadaşlar ya. Yok, yağmacılar değil, pardon. Benim azıcık şurasını yapsam ki ne? Bilmiyorum ki, Fox'a benzedi azıcık. <laughs> Fox yapıyoruz arkadaşlar bölüm 2. Normalde koyu bir şey de yapıyorlardı. Tamam. Tilki uyumasa kadar bek oy. Kaç tavuk kaç kaç. <laughs> Maalesef üzgünüm ama bunu yapmak zorundayım. Tamamdır. Ya ben geliyorum arkadaşlar. Saydım belindeki seride arkadaşlar. 9 tane ilerleyeceğiz. İşte boyun yoktur inşallah onlarda. Görmedim sanmasınlar onlar da. Kulağım. Bakayım. Bakayım. Bu kadar da detay girmesem de olur. Yokmuş, tamam. Ama boyunu ileriye doğru değil, sağa doğru kıvrım şekilde yapmam lazım. Sola doğru yapacağız. Biz de o yüzden <laughs> şu yana doğru yapacağız. Çünkü orada koskocaman dağ ve evler var. Ve maalesef şey yapamıyoruz. O yüzden şu azıcık baştan kırmaya başlayalım. Kıramadım, dur. Ha. O zaman ben burayı yapıp geliyorum arkadaşlar. Az kaldı. Yağmacılar için bir şey yapmak lazım da hadi hayırlısı bakalım bakalım. Şimdi için yapıyorum arkadaşlar. İçin demişim ya, şu kenarını dolduruyorum. Şuraya da ışıklar koyayım hatta. Tamamdır. Artık burayı da aydınlatırlar. Beton yerine bunları kullanmam iyi oldu bak ha. Ha şey yapmıyorsunuz da durun arkadaşlar. Heh, tamam. Arkada duyuyorsanız artık silah sesleri falan fistan da var. Şey koyun girmesin hızlıca kapatayım kapatabildiğim kadar. Koyun girerse artık yapacak bir şeyim yok. Hayvan duvar mı ki acaba?
Emcek sesleri geldi. Dur dakika, nereden geldi be ya? Bakayım. Buradan gelmemiş. Koyduğum bloklardan gelmemiş, tamam. Benim bildiğim kadarıyla o bloklar şey, neyse. Boş ver, boş ver, boş ver. Niye boş ver dediğimi ben de bilmiyorum. Hadi yapalım şunu bitirelim. Kuyruğu inşallah öne gelir arkadaşlar tilkinin. Yoksa rezil olurum. Galiba kulaklar konusunda birazcık yanlış bir şey yaptım. Onları da ayarlayacağım birazdan. Yani tilki çalışmamış, birazcık garip grup oldu ama güzel oldu yine de yani. Ben beğendim. Ha, uyanık tilki yapıp baygın şey yapsaymışım. Keşke de o daha kolay olurdu. Hiçbiri de uyumadı bak. Şansa bakın da hiç kimse de uyumadı. Öyle. Ayaklarının etrafı devriliyordu bunlar ya. Eskirdi galiba. Eksi, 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 eskirdi. Konuşamıyorum. Neyse. Sanki bunun ayağı gibi oldu kuyruğu dışında. Azıcık da büyüteceğim. Durun arkadaşlar, bekleyin. Oha. Hani niye buraya koyuyorlar falan soracak olursanız da burada galiba çok şey oluyor. Anlamadım ben de. Ama merak etmeyin, köyün etrafına koyacağım. Kuyruğu neyse. Kuyruğu bitirdim. Şimdi asıl bomba yerine geliyorum. Havaya uçmaya. Ayaklarını nereye koyduklarını ben bir bulabilirsem. Bir de sen nasıl yaptıklarını bulabilirsem. Tamamdır bu iş. Galiba heykelin birkaç yerini kıracağım. Ve sonra genişleteceğim, bakacağım. Bu konuda. Galiba kıracağım ama ha. Neyse. Ben bekliyorum arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Benim yapım bitti. Azıcık onu dövsünler. İşte böyle güzel değişik bir yapı oldu. Şurasını kıracaktım, unuttum. Dur hatta kırıp geliyorum. Hatta dur şunu kırayım. Yani ne bileyim. Bence güzel oldu arkadaşlar. Elimize sağlık. Etrafını süsleyeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Bir hobbit bahçesi, çiçek bahçesi vesaire yapmayı düşünüyorum. Hobbit bahçesi. Ne oluyor ki acaba o da?
Neyse işte değişik bir şey yaptık işte arkadaşlar. Gölgelendirmeleri falan daha sonra isterseniz yapabilirim. Hepsi bu kadar. Hadi güzel oldu. Ayaklarını göstermiyor. Bence o sıkıntı. O kadar bekledim yatmalarını da yatmadılar. Hadi şarjım da az kalmış gene. Neyse arkadaşlar, kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay diyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.